Abim Amerika'dan küçükken bana uzaktan kumandalı araba getirirdi.
Evet.
Tamam mı? Onun bir heyecanı vardı. Açıp o ilk kullandığım esnada o paketten çıkartırken, ondan sonra kullanırken pillerini koyarsın, efendime söyleyeyim.
İlk pillerini koyarsın.
İşte o orada bir heyecan, bir ama çocuksu bir sevinç var ya, aynı şeyi şu anda hissediyorum. Ya 32 yaşındayım.
Ama o bir araba.
Bu araba ya onun büyüğü ve içindeyim ben şu anda ama
Ve yani şey.
Buradan atabiliriz.
kullanırken benzer bir şey hissediyorsun. Abi
Aynen öyle.
Evet.
sus olma ya.
Aynen abi.
<laughs> Sen ne hissediyorsun?
Evet, evet.
Sen de söyle ya.
Yani ben de arabaya aslında her sabah bindiğimde pili dolu olsa da şöyle ölümüne bassam, böyle boşluklarda gaza bassam diye hissediyorum.
Ya şu an geleceği kullanıyoruz. Yani hakikaten öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya bu gelecek yani. Bu ve yakın gelecek. Şu an kullanıyoruz. 20-30 sene sonra çok daha fazla göreceğiz bu arabaları yollarda.
Evet, belki ağır araçlarda, kamyonlarda, pick-up'larda bile buna geçilecek. Daha verimli hale geldiğinde.
Yani bununla vakit geçirdikten bir süre sonra diğer bütün makineler, arabalar anlamını yitiriyor.
Şöyle şey yapabiliriz. Kendi kendimize nasıl olsa gidiyor kendi. Bir sıkıntı yok yani. <laughs>
Ve ya giderken ki oradaki o minimalist grafikler, iki taraftan mavi çizgiyle gördüğü sana şeritleri göstermesi, sağdaki işte bu kaldırımları, işte iki tane radar var orada ve
Kamera. O radarlar bir de o kadar anlık çalışıyor ki. Hani gösteriyor, ben bunu gördüm, şunu gördüm, ben şuradayım.
gördüm.
O kadar hassas ki şerit, o kadar hassas ki şeridin nerede olduğunu neredeyse santim santim burada görebiliyorsun.
150 kilometrelik bir hıza kadar hassasiyetini koruyor.
Farkı nedir biliyor musun? Diğer şerit takipler sağda ciddi bir engebeyle karşılaşınca seni hizaya sokar.
Direksiyona elini hafiften bir dokunduruyorsun, hissediyor seni.
Evet, gene.
Ha, evet.
Tekrardan devam ediyor.
Tabii tabii.
Bu soldaki şeride asılı kalarak gidiyor.
Evet.
Yani bu şeritlere mesela buraya çarpmayı beklemiyor.
Normalde mesela bazı arabalarda dediğin gibi sağa çok yanaşır, korkarsın biraz. Ama bunda gerçekten kullanıyor.
Evet, evet. Bu onu yapmıyor. Oraya göre hizalıyor.
Evet.
Yani oraya da tabii ki bakıyor. Arkadaşlar şu anda <laughs> Tesla Model S test ediyoruz ve yani
Aynen, yani iç mekan mı şey, karıştı konular zaten. <laughs>
hani acayip bir duygu. Gerçekten çok acayip bir duygu ve kusuyoruz şu an. Ha, iç mekan dediğim konfor hepsi birbirine karışacak.
Evet. Tesla bizi test ediyor şu anda.
Tesla. <laughs> Bu şerit takiple alakalı abi sen bir şey yaşamıştın. Hani devrede değildi, bir şey görüp devreye girmiştin.
Evet, evet. Otomatik pilot devrede olmadığı takdirde bile elimden bir kere kaçırmıştım şeridi. Direksiyonu söyleyeyim. Bariyere yaklaştığında son noktasına geldiğinde kırmızı işareti verdikten sonra otomatik pilotu alır gibi kendini vurmadı bariyere ve kendini tekrar yola attı.
Aha.
Ama otomatik pilota da almadı.
Yol attı.
Ya araba o kadar yalın ki. Yani böyle elitlik akıyor. Her yerinden bir elitlik akıyor.
Bence şeyi merak ediyorlar. Şu anda sahibinin profilini.
Hani takipçimiz şu anda bir Model S'ini şey yapıyoruz, test ediyoruz ama seni merak ediyorlardır abi.
Evet. Evet.
Bir anlatsana kendini kısa kısaca.
Kimsin abi? <laughs>
Şöyle, yani biz normalde uluslararası çalışan bir firmanın yönetimindeyim ben.
Aha.
Aslında teknolojiyi çok fazla takip ediyoruz. Ve ben de daha önce daha çok IC dedikleri, yani içten yanmalı motorlu araçlarım çok fazla oldu. Ama bu aracı uzun zamandır takip ediyorum ben de. Roadster zamanından beri küçük bir araç çıkarmıştı firma. Daha sonra Model S'i çıkarınca aslında biraz dizaynına insan önce tutuluyor. Çünkü çok güzel bir dizaynı var.
Evet. Çok güzel.
Kaslı, sportif, aynı zamanda büyük sedan. Hepsi bir arada bir tek şeyde yani. Potta. Daha sonra deneme sürüşü için gittim ben de aracın. Düsseldorf'ta yapmıştım deneme sürüşünü. Zaten aracı deneme sürüşü yapınca artık kararınızı mecburen vermek zorunda kalıyorsunuz.
Kararımı verdim diyorsun.
Hani teknoloji bir yerden akıyorsa ona mecburen adapte oluyoruz. Nasıl şu anda cep telefonlarına uzak kalamıyoruz.
Adapte olmak gerekiyor. iPad'den iyi duruyor.
Ya zaten Tesla'yı ben şu anda Apple'ın otomotivde muadili gibi görüyorum. Özellikle ilk seneleri. Yani bundan bir 10 sene sonra Apple şu anda nasıl domine etmiş vaziyetteyse karşısında işte iyi kötü bir Samsung durmaya çalışıyor.
Evet.
Bundan 10 sene sonra da Tesla tamamen tekel olacak <laughs> ve bütün arabalar Tesla olacak gibi hissettiriyor bu araba. Yani çünkü gerçekten yaptığı yanlış bir şey ben gözlemleyemedim. Hani her şeyi çok basit indirgemiş vaziyette. Ve yani iç mekanda mesela bakıyorum, bu ekran çok büyük bir ekran deniyor ki genelde büyüklüğü ön plana çıkıyor. Abi çözünürlüğü efsane.
Çözünürlük efsane. Bir de her şey var. Kilowatt, yaktığın kilowatt. İşte sunroof'u buradan açabiliyorsun.
Direksiyondan da kontrol edebiliyorsun birçok opsiyonları.
Direksiyondan da kontrol edebiliyorsun.
Evet.
Bagajı magajı buradan açabiliyorsun ve aynı benzer şeyleri bir de cep telefonundaki application'dan da yapabiliyorsun.
Tabii.
Evet. Cep telefonundan da yapabiliyorsun. Internal bir sim kartı var. O sim kartlı aracın aynı zamanda dediğin gibi nerede olduğunu, yani emanet birine verebilirsin.
Nerede olduğunu.
Aracı çok rahat takip edebilirsin.
Gittiğin yerde düşürmez.
Akıllı süspansiyon sistemi var. Kaydettiğin noktada daha önce bir yükselttiysen eğer, evet otoparka gireceksin.
Otoparka gireceğim mesela.
Oraya geldiğinde GPS'ten görüyor ve kendi yükseltiyor.
Kendi yükseliyor.
Senin yükseltmene gerek kalmıyor.
Havalı süspansiyonları var.
Evet. Çok
Otopark.
Otopark.
çok fazla.
Kendi kendine de park ediyor tabii.
Tabii otopark park ediyor. Gördüğü anda boşluğu direksiyonu bırak. Çok precise bir parkı var. Çok precise.
Abi çok iyi ya.
Hatta yani geçen hafta babam yanımdaydı.
Süper.
Onunla yaptık. <laughs> Çok korktu vuracak diye.
<laughs> Şey böyle normalde gözünün kestiremeyeceği yerlere giriyor değil mi?
<laughs> Evet. Tabii giriyor ve çok hızlı park ediyor.
Şimdi onu söyleyecektim.
Korkuyorsun. Evet.
Diğer Mercedes'te, BMW'de artık bunlar geldi ama o kadar yavaş hareket ediyor ki kullanılamaz bir durumda.
Evet.
Bu herhalde çok akıllı olduğu için
Şimdi
Çok hızlı.
zart diye sokuyordur oraya.
Aynen.
şeye gidip
Her şey bu ekrana sığdırıldıysa en çok insan kafasına hangi soru işareti olur? Kullanım kolaylığı. Yani ilk defa karşılaştım. Fazla da içgüdüsel.
içgüdüsel.
Aradığım her şeyi çok rahat bir şekilde buldum. Yani mesela ilk adımda belki var mıdır, yok mudur diye düşündüğün şeyleri atıyorum. Ne vardı? Sunroof vardı galiba. Bir sonraki adımda mutlaka karşına çıkartıyor.
Görmedim.
Rüzgar sesi beklediğinden çok daha az. Eşya gözü konusunda ya şurada ya var.
Girmeyelim. Hayır var ama ya bu zaten burada bir böyle
Aynen. Aynen kocaman bir yer var. Burada her şey zaten burada. Abinin de her şey burada. Şurada iki tane bardaklık var. Bunda Eleştiri nedir? Şeydeki kapı işleri yok galiba.
Kapı içleri yoktur. Aslında bazı küçük detayları atlamışlar. Ama Amerikan dizaynlarında genelde böyle oluyor söylüyor. Yani bir Avrupa araçları gibi değil.
Hı.
Mesela torpido gözü biraz daha küçük diğerlerine göre. Şuradaki düğmeyle açılıyor.
Evet. Aynen buradaki düğme açılıyor.
Zaten tek düğme bir torpido gözü düğmesi, bir de dörtlü flaşörlerin düğmesi var.
Dörtlü flaşör düğmesi. Ya malzeme kalitesi falan zaten hemen her yer deri kaplı.
Evet, o şekilde.
Zaten şeyler falan da Mercedes.
Evet.
Cam kumandaları.
Cam kumandaları, buradaki sinyal kolu, vites şey falan Mercedes'ten direkt.
Aynen onlar Mercedes'ten alınma.
Zaten bunun ilk aşamaları da CLS üzerinde bir yaptılar çalışma. İlk bir işte basın şeyleri falan filan.
Prototip halinde.
Ondan sonra yavaş yavaş olgunlaştı proje.
Harikulade iki tane ekran var. Yani bu ekran ne kadar muhteşemse o ekran da o kadar muhteşem. Ya hep minimalizm var. Yani mesela atıyorum bir Mercedes E serisi de orada kocaman ekran var ama o ekranın içinde bir sürü şey var karşında.
Evet. Kayboluyorsun onun içinde.
Ha, bilgiler püskürtülüyor sürekli. Bunda yani ne ihtiyacın varsa ihtiyacın olduğu vakit onu görüyorsun. Ve gördüğün şeyler fevkalade. Yani önünde bu arabanın bir tane bagaj var. Arkasında bir bagaj var ki kullanışlık namına bu herhalde çok acayip bir şey.
Önde var. Arkada var.
Evet.
7 kişilik bir de bu araç.
7 kişilik. Arkadaki bagajda ters çocuk koltuğu var. İki tane çocuk çok rahat sığabiliyor.
Oh oh.
Oo, onu çekmedik bak, onu da çekeriz şimdi.
Evet, o opsiyonu da aldım ben.
Çekeriz.
Tabii.
Tabii koltuklar evet.
Bu zaten şey gibi, liftback gibi bagajla yani arka camla beraber açılıyor.
Evet. Evet, liftback.
Arkası son derece geniş. Şu anda da zaten sizin de
Diz aralığı gayet geniş, evet.
<laughs> ortada şaft tüneli olmadığı için üçüncü adamla çok rahat bir şekilde oraya oturabiliyor.
Evet, kesinlikle.
Farları biz bunu yine gündüz kullandık, gece kullanmadık. Farları ne diyorsun abi?
Farları iyi, gayet iyi. Ben daha önce mesela Audi aracım vardı. Ona yakın bir far. Daha sonra bir advanced far daha çıkardılar ama bu serisindeki far fena değil ama çok kötü de değil. Çok da şöyle çok da süper bir far değil açıkçası ama
Aha. Çok da
Bu zaten far olmadan da görüyordur yolu muhtemelen.
evet.
<laughs> Vardır ya.
Yani avantajınız evet.
Şey, hani o sen rahat et diye kendin gör diye.
Siste mesela otomatik pilot al, senin gördüğünden çok daha iyi görüyor yolu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, evet. Otomatik uzun sistem var bu arada. Çekiyorsun, ileride bir araç ya da karşıda bir araç olunca kısaya alıyor. Araç olmadığı takdirde kendisi uzun alıyor.
tekrar alıyor. Müzik sistemi.
Naturally. To think that only yesterday I was cheerful, bright and gay, looking forward to, but
Tamam, kapat. İki şey var. Müzik sistemi arabanın geri kalanı kadar iyi değil. Yani ben çok tatmin olmadım. Basları falan zayıf geldi bana.
Evet, bu çünkü standart. Web sitesine girerseniz orada 12 noktadan müzik aktaran bir güzel bir sistem var.
Of of of.
Orada da sana işte bir 3000-5000 euroluk daha yapıyorlar seni.
Evet. Yok yok, çok pahalı değil.
Değil mi?
Tesla'nın opsiyonları çok ucuz. Yani buna %100 emin olabilirsiniz. Atıyorum mesela suspension'ı falan 2000-3000 euroluk bir farklarla alıyoruz.
Evet.
Aynı suspension'ı Porsche'de 5000 euroluk, 10.000 euroluk
5 değil mi?
5000 euro.
rakamlarla alabiliyorsunuz.
Bir de seste şeyi anlıyorsun. İçeride bir boşluk var ya. O boşluktan dolayı ses mesela bir yere çarpıp da bozulmuyor.
Akustik güzel.
Hani o boşluktan dolayı çıkan ses tınısı biraz daha farklı.
Zaten şey gibi böyle
Çünkü burası mesela boş. Buradan böyle direkt geçiyor falan.
geçiyor.
Yani hani o minimallikten <laughs> dolayı daha da farklı bir şey çıkıyor, ses çıkıyor. Yani içi son derece dediğim gibi Minimal, son derece mütevazi ama bir yandan da son derece fütüristik.
Konfor 19 inç.
Normalde 21'ler vardı, şu anda...
Değiştirdin sen.
Evet, 21 vardı ama dediğin gibi özellikle ince yanak olduğu için sıkıntı yaşadım.
Ha öyle mi?
Evet, 19 inçe geçtim, evet. Biraz da kış lastiği sıkıntısı var 21'de. Kış lastiği bulmak çok zor.
Ha tabii.
Ha.
19'a rahatlıkla bulabiliyorsun.
19'da çok rahat, evet.
Abi şu anda arkadaşlar uçan halı dediğimiz şey. Ben çok uzun zamandır bu kadar konforlu bir araba kullanmadım. Ve konfor hani değişik bir konfor. Böyle çok yumuşak da aşırı salınıyor da araba, o yüzden konforlu değil.
Değil.
Otokontrol gene çok yüksek ama çukurlardan geçerken hani pıt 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 pıt.
Pıt pıt. Süspansiyon geometrisinin de ne kadar uğraşılmış olduğunu gösteriyor. Araba ağır, 2 tonluk araba ama muhtemelen çok hafif gene alüminyum, hafif alt takım parçaları kullandılar.
Abi evet. Aynen. Aynen. Eze eze değil mesela 1200 kilo falanmış gibi gidiyor araba.
Evet, evet.
Böyle pıt pıt diye hani.
Mesela böyle bastın mı?
Bunun videoları var. Aşırı basıp <laughs>
Korktum lan.
bağıran genç kızlarımızın videolarını gördük biz de <laughs> YouTube'da.
Aynen. <laughs> Ne oluyor?
Bunun için mideme kramp girdi, kusacağım diyen arkadaşlarım çok oldu benim.
Aynen, aynen.
Hakikaten korktum ama.
<laughs>
Çünkü
Onu bana
gecikme yok. Yani aynen.
ilk bindiğimde de yapmıştı bana onu Recai.
Böyle 70'le gider dolu.
Bu Allah korusun bir şeye çarptığın zaman his bir şey vardır ya.
Evet.
Onun tam tersi. <laughs> Çünkü böyle değil böyle olursun.
Tam tersi.
Evet.
<laughs> Korkuyorsun lan.
Hayır, onu gördüm, yüzünde gördüm onu zaten. Ne oluyor lan falan.
Sakın annenizi babanızı ya yaşlıları bindirip gaza basmayalım lütfen.
Aynen aynen. Kalbi olana şey.
Aynen, biraz daha farklı olabilir.
Arkadaşlar konfor efsane. Bu araba kaç beygir? <laughs>
Şöyle söyleyeyim, 500 540 beygir gibi deklare ediliyordu.
85 de. O diyor.
Ama bazen evet, KV'sini tam hatırlamıyorum ama 540.
Bu 400 küsür değil mi bu?
Şöyle şimdi 85'te evet.
85D değil mi? 4 çeker bu arada arkadaşlar.
Şimdi bazen firma verileri değiştirdi. Aslında yani 450 ile 520 arası, 540 arası veriler gitti, evet, gitti geldi ya, çünkü yazılım update'leri oldu.
Yazılıma göre. Stage 1 yaptın mı abi bunu? <laughs> 500 küsür.
Aynen. <laughs> Evet.
Evde. Evde böyle bugün 560 beygir kullanayım falan arabayı.
Evet, evet.
Bugün acelem var.
Telefonda yapıyorsun.
Telefondan ayarlayayım 2 dakika.
Telefondan <laughs> dediğim gibi
Benim bildiğim bu an 428 beygir olan işte 0-100'ü 4.4.
Tamam.
Zaten oraya da şimdi geleceğiz.
4.4. Evet, o
<laughs> 600 küsür bir de torku var galiba. 600 mü?
690 ya 70 ya 90'dı.
600 küsür de torku var. 600-690 civarı.
Allah'ım. İki tane motoru var değil mi? Bir önde motor var, bir arkada motor var.
Evet.
Bu D olan modeli 4 çeker.
D.
Önde arkada birer motor var. Dağıtıyor iki tarafa.
Hı hı hı. Heh.
Anlık tüketimi görebiliyorsun altta. Bakın alta geldi. Orada
Ha bu.
Geldi.
işte son 50 kilometrelik tüketimimizin şemasını görebiliyoruz.
Ha.
Mesela orada projected range diyor. Eğer mesela performansı kullandığımız takdirde evet 164 kilometre bir range'imiz kaldı.
Bu şekilde kullanırsan 164 kilometre.
Bu da çok güvenilir rakamlar veriyor aslında. Kesinlikle şaşmıyor.
Evet.
Değil mi?
Yani kendi kendine pilim bitme ya da yolda kalırım ya biterse gibi cep telefonlarında başımıza gelen şeyler yok.
Heh, heh.
O konuda kesinlikle çok güvenilir. Yani 51 bin kilometre kullandım.
Güvenli. Sürüş şartlarını değil mi? Sürüş
Çok güvenilir.
Bir de dağlık
analiz ediyor. Ne söylüyorsa o yani.
Evet.
bir yere falan gidersen regenerative fren sistemi de olduğu için yani gazdan çektiğin an araba duruyor zaten. Yani hakikaten frene basıyormuşsun gibi
Tabii.
Aha.
yavaşlıyor. Hani dağlık mağlık bir yerden arabayı sal, şarj etsin kendi kendine.
Mesela işte 80'le gidiyorum, çektim ayağımı.
At peygamber vitesine. At peygamber vitesine.
Bak 74, 75. Şu an hissediyorsun o tuttuğunu ve şarj ettiğini. Senin evde şarj istasyonun var değil mi?
Takıyorum. Evet. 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 Kendi şarj noktam var. Parkımın yanında. Orada takıyorum. İş yerinde takıyorum. Sıkıntı yaşamıyorum hiçbir şekilde.
İnsanlar çok merak ediyor şarj muhabbetini.
Evet.
Şöyle, Tesla aldığınız zaman bir şarj istasyonu alıyorsunuz. Önemli olan arkadaşlar zaten amper. O aldığın alette amperi yüksek sana enerji veriyor. Daha hızlı şarj ediyorsun.
Evet.
Ya prizden de normal 220 volttan da şarj oluyor ama Türkiye'de çok akım gidiyor geliyor.
Evet.
Aha.
Yani o tabii sağlıklı bir şarj etme yöntemi değil. Hani merak eden için söyleyeyim, 220 volta taktığın zaman da 10-12 saatte 100-150 kilometrelik menzil olacak kadar dolduruyor pili.
Hı.
Evet. Günlük kullanım için rahatlıkla yeter bir gecelik bir 220 voltluk şarj.
Tabii.
Ama tabii doğru olan o trifazın minimum 16 amperdir. Orada şarj ediyorum ben evde de.
Hı hı.
Güzel bir yere denk geldin. Arkadaşlar Amerika'dan Tesla getirmeyin. Onlar monofaz çünkü 110 volt. <laughs> 110 volt aklınızda olsun.
Diyoruz ya, önde motor var, arkada motor var. İşte frenden ayağını çektiğin zaman kendi şarj ediyor. Bunların hiçbiri yapay gerçekleşmiyor arkadaşlar. Kullanırken ben sürekli ona dikkat ettim. Yani
Alışıyorsun. Şu an ben alıştım. Yani bir hafta Tesla kullanılan keşke P'yi alsaydım.
tabii tabii.
Diyorsun değil mi abi?
Tabii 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 tabii.
<laughs>
Performans istetiyor kendini. Yani bunu çok araç kullanmayı da seviyorsan sürüş zevki sürene çok fazla. Yani yanındakine de yolcusuna da veriyordur ama sürende gerçekten çok ciddi bir his oluyor.
Aynen, ben Allah test bitsin istemiyorum. İnmek istemiyorum.
Evet.
Bir de her şey çok zahmetsiz ya.
Çok zahmetsiz. Düşünce gücüyle ben onu söylüyorum. Sanki düşünce gücüyle
Aynen.
Düşünce aynen.
giden bir araç.
Ya mekanik olarak zaten fren, balata.
Evet.
Hani bakıma da gelelim.
Çok az parçası var. Evet.
Amerika'da 600 dolarlık gibi bir yıllık bakım şeyi var. Ama ben inceledim o 600 doları, bir şey yok. Silecek suyu. <laughs> Balata kontrolü.
Evet.
İçilik, <laughs> 500 dolar içilik.
İşte pillerin balans edilmesi için bir şey yapıyorlar galiba.
Evet.
Ha.
Pilleri soğutan bir su var. Onu değiştiriyorlar belli bir kısımda.
Onu değiştiriyorlar.
Evet.
Pil garantisi 8 yıl Türkiye'de de geçiyor. Bir petrolhead olarak araba o kadar mantıklı ki. <laughs> Yani inanılmaz ya. Şimdi bak bir basacağım şurada 4 kişi 4 saniyede 2 tonla nasıl gidiliyor onu da göreceğiz.
Pilin ömür boyu arabanın kendisinde garantisi.
Pil 8 yıl.
Ha, P8 pardon.
Motor driving unitler ömür boyu. Sildiğinde.
Şu anda roller coaster şeyi.
Şu an eğim var, 4 saniyeyi bulur. 4 kişiyiz ama.
Tabii. Evet.
Tabii canım.
Bulur bence.
Launch kontrol falan gerek yok. Tek yapmanız gereken böyle mesela işte çok sakinsiniz. Ayağınızı koymak. <laughs>
Oğlum ilk kalkış var ya. Abi.
Ben her zaman söylüyorum, elektrik motorları çok verimli motorlar.
Her zaman söylüyorum.
Yani hakikaten gelecek burada. Kayıpsız güç.
Abi ilk gaz tepkisi hiçbir şeye benzemiyor.
Sürekli tork.
Hiçbir şeye benzemiyor. Yani dünyanın en güçlü arabasında bile bir şanzımanın işte kavraması, vites düşürmesi, gitmesi falan vardır. Bu yok abi onda.
Aynen.
Yani ilk gaz tepkisi açısından kesinlikle ne gelirse gelsin.
Göz kırpmıyor yani.
Ne gelirse gelsin, tamam mı? <laughs> Rakipsiz yani.
Ya bir petrolhead olarak yediremiyorum kendime. Çok iyi gidiyor.
Şanzımana gelelim. Mesela şanzıman diye bir şey zaten yok.
Şanzıman yok zaten. Bu direct drive.
<laughs> Geç.
Direkt gidiyorsun.
Motora bağlı aktarma organı var sadece. Aktarma çarkları var.
Bak.
Oradan
Maksimum kaç kilometre görüyor?
250 elektronik olarak sınırlandırılmış.
Limitli.
Ve his aynen uçak hissi. Yani uçak nasıl ilk kalkışta, launch'ta nasıl bir şey veriyorsa hani yapışıyorsun ama çok huzurlu, çok sessiz.
Aynen.
Ama gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor.
Korku yok. Yol tutuyor.
Yol tutuyor, evet. Yol tutuş.
Yol tutuş.
Yani
Yani tabii fazla zorlama fırsatımız olmadı ama birkaç virajda ben zorladım. Ya şimdi kış lastiği olmasına rağmen bir tutunma çabası var zaten. 4 çeker zaten araba.
evet.
Normal bir içten yanmalı motor arabası şeyinde değil, mantığında çalışmıyor yalnız. Biraz farklı bir mantığı var. Onu nasıl anlatayım teknik olarak bilmiyorum. Ama şey değil yani böyle bir tutunma çabası var.
Max hep sürekli tutunma çabası var.
Evet.
Lastikleri dağıtıyor.
Farklı güç dağıtıyor. Hepsi birden spin atmıyor mesela lastiklerin böyle bir hani gaza basınca normalde manuel kontrol gibi değil, bilgisayar kontrol ediyor tutunmayı.
Ha,
Onun için sen gaza ne kadar basarsan bas kendi ayarınca veriyor şeyi, ivmeyi.
anladım. Gidemiyorsa da gitmiyor zaten.
Sadece arabayı götürmeye çalışıyor.
Evet, gidemiyorsa gitmiyor.
Götürmeye
Yani
Evet, evet.
çalışıyor.
kusursuz gidiyor. Hani <laughs>
Ayarlı bir şekilde kendi veriyor yola gücünü.
Aynen. Direksiyon enteresan. Yani direksiyonda da mesela hoşuma gitti. Çok doğru zamanlarda ağırlaşıyor. Sakin bu kadar dijital bir araba için çok şey bir direksiyon.
Evet, ağırlığı çok güzel. Hiç öyle hani.
Çok doğal bir direksiyon. Çok hoşuma gitti direksiyon. Yani arabaya üzerinde hakikaten %100 kontrol sağlayabiliyorsun. Çok güzel ya. <laughs> RSP.
Evet, ESP'yi de Tesla'da devreye soktuk.
Abi ilk defa ben de <laughs> hissettirdiniz yani.
<laughs>
<laughs> Ben buna cesaret edemiyorum tabii.
Az önce arabasına şey dedi. Normalde tutardım ama kış lastiğim var ve hava 17-18 derece.
Kış lastiği var. Havada 17-18 derece.
O yüzden kaymak zorunda kaldım ve ESP devreye girdi ama seni gene yoluna tuttum.
Aynen öyle.
Onu söyledi yani. Sürekli bir iletişim halindesin <laughs> arabayla. Sonuç.
Bu 110 bin euroya mal oldu ama şu anda opsiyonlarına göre işte 90 batarya, 80 batarya, onlara göre yine 110 bin, 120 bin segmentinde.
Aha.
En iyisi 170 bin lira geliyor işte P100 olan bütün opsiyonlarıyla.
Abi yani herhalde 110 bin euro civarı veya 120 bin euro o paraları daha fazla hak eden herhalde araba yok.
Evet.
Yok.
Kesinlikle yani.
Bir de bu performansta değil. Yani
Yok performansta değil, konforda
Ve
520 dizelle falan karşılaştırıyorlar.
değil.
Abi 520 dizel.
Ne alaka?
Bu ne baksana.
<laughs>
Ya <laughs> baksana abi, böyle bir şey yok yani.
520'de traktör yani onun yanında.
Hani ya da işte A6 ile falan. Hani bunda M4 performansı.
Sen de A4 mü var?
A4 vardı. Evet bu
Hani bu araba aşağı yukarı 400 bin küsürlere geliyor TL olarak. Onun muadili.
yeni ÖTV uygulamasıyla 520'ler de aynı fiyatlara gelecek. Yani 350-400 bin lira gelecek.
520'ler de aynı fiyata gelecek. Bir de bakım maliyeti, yakıt. Bunda yok onlar yani.
Onlardan bahsetmek lazım. Aynen.
Evet. Yani yakıt kabaca dediğin gibi batarya 85 kW bunda. 30 kuruştan KW'sini hesaplarsan 24 liraya 24 liraya doluyor.
Kaç kuruş yakıyor abi?
İşte 400 kilometre ortalama hani şehir içinde gittiğini düşün. 525 normalde menzili.
Aha.
Yani yaklaşık 7 kuruşa geliyor kilometre maliyeti.
<laughs> Tüpten bile iyi be. <laughs> Vallahi.
Evet, 7 kuruşa geliyor. Yani servis aralıkları da daha şu anda servis yaptırmadık açıkçası. Öyle çok ciddi bir servis 2015'in zannediyorum Haziran'da geldi bana.
Ne zaman almıştın arabayı?
Ya garaj arabası falan değil.
2015'in Haziran'ı.
Adam her gün kullanıyor.
Değil abi.
İşine gidiyor, gücüne gidiyor.
Aynen öyle. Şirket arabası olarak. Bu
Binek araba.
Şu anda 51 bin kilometrede araba.
Sen bir de kullanıyorsun
Bayağı yani. Tabii
Tabii
yani arabayı.
kullanıyor.
tabii tabii.
Vergi durumu nasıl? ÖTV, MTV var mı?
MTV'si yoktur. Şu anda hiçbir vergisi yoktur şu anda.
Abi MTV yok ya. Allah Allah.
Ona da el atarlar yakında.
Sıfıra sıfır.
Bence bu sistemin bug'ı yani. Türk şey sisteminin bug'ı.
Tabii tabii.
<laughs> Hepimiz gidip
Galiba ona ufak bir ayar çektiler şimdi.
Şu an Türkiye'de performansı lüks sedan almak istediğin zaman Tesla getirtmek acayip mantıklı.
nutkum tutulmuş vaziyette. Çok samimi söylüyorum. Çünkü hem öznel olarak inanılmaz etkili de araba, hem çok mantıklı, hem çok kullanışlı.
İnanılmaz ya. Performans mı? Bas git.
Efsane ya. Hani öyle bir noktada ki fiyatını bilmesen dersin ki bu araba zaten konsept üretiliyor olamaz. Yani satılıyor olamaz. Satılsa milyon dolar falan isteyecekler senden.
Evet, evet değil mi?
Evet.
Abartmıyorum. Yani zaten markanın sürekli zarar içinde olması, halen toparlayamamış olması falan.
Evet.
Hani bu Veyron'larda vardı ya muhabbet. İşte bütün Veyron'lar yani kar edemedi işte Bugatti Volkswagen grubu.
Kâr edemedi.
Çünkü çok işte pahalıya mal olurdu falan. Tesla'da bu durum var. Şu anda hala kar edememiş vaziyetteler. Muhtemelen Model 3'ten sonra inanılmaz bir sipariş aldılar.
Evet.
Aldılar.
Evet. Kâr edeceklerine inanıyorum ben firmanın.
Şu an fabrika kurdular zaten.
Evet.
Pil fabrikası.
Tabii.
Hep geleceğe yönelik yatırımlar bunlar.
Tabii tabii tabii. Devamlı yatırımda olan firma. Onun için hani bir kısa vadede kâr etmesinden ziyade uzun vadede
Uzun vadeli düşünüyorlar.
Uzun vadede.
düşünüyorlar. Doğru da düşünüyorlar aslında.
Zaman makinesi ya.
Hadi aynen zaman makinesi.
İçine girdiğin ve kullanmaya başladığın andan itibaren bir 8-10 sene sonraya gidiyorsun.
Hayır bir de P90'ı falan düşün. 2.7 saniye.
Abi
2.9 mu ne? 0 yüzü.
2.4 şu anda P100.
2.4.
2.4 oldu son update ile beraber.
Pistte ne yapacak acaba? Ya da bir depoyla kaç tur dönüyor? Piste girip <laughs> isterim vallahi şey yapmak.
bu muhtemelen hani bütün bu ESP'yi vesaireyi çok komple güvenlik sebebiyle devreden çıkartmıyordur.
Tabii.
Ondan hani it gibi tutuyordur.
Ama zaten çizgi abi 4 çeker. Hiç kaydırmadan çizgiye yapıştır.
Evet, çizgi arabası zaten. Aynen.
Yani şaka makinesi ben sana söyleyeyim çoğu arabayı tokatlar yani.
Tabii diye böyle yanından ne geçti derken.
Öyle bir durum var. Aynen.
Arkadaşlar bu testimiz <laughs> ses.
Testimizi yani beğenmeseniz bile biz kendi kendimize evde izleyeceğiz. <laughs> Zaten çok beğendim.
Evet, bizim için çok güzel bir anı oldu. Hani
Kendim böyle like dislike yapacağım. Like dislike söz sürekli. <laughs>
bilgisayara kaydedeceğim sıkıldıkça. Çok güzel ya. Gerçekten inanılmaz bir tecrübe. Yani ne kadar aksettirebildik tabii bilmiyorum ama hakikaten normal geleneksel içten yanmalı araba. Yani Model T'de Model T 1, bu da 2.
Hiçbir şeye benzemiyor.
Bir sonraki basamak olarak.
Herhalde.
En başta sana demiştim farklı bir dünya diye.
Aynen öyle. Farklı bir dünya.
Farklı bir dünya. Gerçekten farklı bir dünya. Bu testi beğendiysek arkadaşlar beğen düğmesine basmayı unutmuyoruz.
Beğendim.
Paylaşıyoruz. Neydi sitenin adı? Tesla Türkiye miydi?
Tesla Türkiye nokta zaten yazınca çıkıyor.
Tesla Türk mü?
Evet.
Aynen.
Emir diye bir çocuk.
Evet.
Orada paylaşın bu testi.
Buradan da selam olsun kendisine.
<laughs> Aynen, aynen.
Evet. Emir de görecektir. Paylaşacağız kendisiyle.
Aynen. Ki tabii canım o direkt zaten.
Çok çok çaba veriyor kendisi de zaten.
Aynen.
Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Diğer Tesla'cı arkadaşlar da görecektir.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Evet, biz de
Zamanını ayırdın.
Hakikaten çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Çok tecrübelerinizi bize paylaştınız, detaylarınızı.
Yani
Biz de böyle anlatamayız arabayı şahsen.
Evet.
Sürüyoruz, hissediyoruz ama anlatışta zayıf kalabiliyoruz.
yok, ben diğer Tesla sahipleriyle tanışmak istiyorum.
<laughs>
Hepsi senin gibi eğer.
Evet.
Yani bizim bir hakikaten komünite oluşturmamız lazım.
Çünkü hayır.
Çünkü yani kullanıyorsun, hepsinin her şeyin farkındasın.
Evet. Evet.
Bir girişimcilik ruhu var.
Yani <laughs> hakikaten öyle.
Evet.
Müthiş bir keyif bu ya.
Biraz
Şey yani forumda falan yazıyorlar. İşte ben aldım, vlog çekiyor adam. Bloğa yazıyor.
Evet, evet.
Şunlara karşılaştım falan filan.
Büyük bir medeniyet bu. Amerika'da bunu yapıyorlar çünkü.
Medeniyet.
Bu kadar kullanıp da farkında olup da Çok güzel bir şey.
Aynen öyle. Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Abi kanal açsa bizden çok izlenecek yani.
Cidden öyle. Aynen.
Ben sana <laughs> Tesla
Tesla ile yaşamak diye bir kanal aç.
Ben
ile yaşamak diye
İki tane
teşekkür ederim.
kanal aç.
GoPro'ya bakar abi. <laughs> Bizden daha fazla yürüsün yani, öyle söyleyeyim.
<laughs> Abi teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Sonraki testlerde arkadaşlar.
Sağ olun.
Böyle.
Görüşmek üzere.
Evet, durum budur.
Görüşmek üzere.
Herkese bay bay diyoruz.
Metin'e de tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Metin'cim çok sağ ol kardeşim. Yol bize yol.
Hoşçakalın.
Sinancım bari şu depoyu doldursaydın ya, kullandığına kadar.
Vallahi. <laughs> Harbiden yedik yedik bas bas.
O kadar bastın.
Şey yok. Abi dur, power bank'im yanımda falan. <laughs>